Ya kardeşim bayram günü mü? Felaket günü mü? Anlaşılmıyor. Bu nasıl bir iştir ya?
Evet.
Yani günler öncesinden insanları korku sarıyor. Herkes işini iptal ediyor. Sokağa çıkacaklar diyorlar ya, biz o gün zaten sokağa çıkamayız. Eğlenemeyiz, gülemeyiz. Ya 1 Mayıs neşe günü olması lazım. Eğlence günü olması lazım. Ya bayram değil mi? 1 Mayıs işçi bayramı.
Evet hocam inşallah. İşçi bayramı.
Felaket günü gibi oluyor ya. Bu nedir böyle ya? Olağanüstü önlemler falan, giriş çıkışlar önleniyor falan. Marksist geleneği değiştirmeleri lazım. Böyle sevecenlikle değil mi? Neşeyle bayramı kutlanması lazım. Yanlış.
İnşallah. Hocam Sayın Bahçeli de 1 Mayıs'ın Taksim Bayramı olmadığını, inşallah Taksim ısrarına gerek yok demişti inşallah.
Bahçeli aklı başında değerli bir insan.
İnşallah.
Milliyetçi Hareket Partisi hep okul gibi kıymetli devlet adamlar yetiştirmiştir.
Evet inşallah hocam.
Bakın hep yani eskiden beri devletin hep kilit kademelerinde eski MHP kökenli insanlar vardır.
Evet inşallah.
Vatan millet sevgisi çok kararlı olarak kalplerine Allah tarafından rapt edilmiştir.
Maşallah.
Ülkücü gençlikte zamanında çok çile çektiği için çok güzel yetiştirdiler kendilerini. Allah'a çok şükür şu an onlar kimi 50 yaşında, kimi 40 yaşında, kimi 60 yaşında ama dimdik vazife başındalar. Maşallah.
Elhamdülillah.
Sendikalar da açıklama yaptı hocam 1 Mayıs'la ilgili.
Evet.
Akıl dışı, hukuk dışı yasağa karşı Taksim'deyiz şeklinde açıklama yaptılar. Anayasa Mahkemesi başvurumuzu reddetti. Bu daha önce de yapılmıştı. 2008'de de istihbari gerekçeler öne sürülmüştü dediler.
Ya istihbari gerekçeyle pek alakası yok bence. Daha ziyade orası turistik bir alan. Ve çok geniş bir alan. Hayati bir merkez. Herkes orada eğleniyor, geziyorlar değil mi? Mesela
Evet hocam inşallah.
ben akademideyken akşam canım gezmek istediğinde direkt Taksim'e giderdim. Başka gezecek bir yer yok ya İstanbul'da yani. Orasıdır, Taksim'dir yani.
Evet inşallah.
Değil mi? Herkes oraya gider yani eğlenmek için. Yahut İstanbul'u o kadar bilmiyordum o zamanlar. Onun da etkisi olabilir, bilmiyorum. Ama yani orası hoş bir yer olsun ya, rahat olsun yani. Bu kadar her eylemin yapıldığı yer olması rahatsız edici ona. Ona bir çözüm bulmaları lazım.
İnşallah.
Ama tabii herhalde bir eski nostaljisi var. Hani Taksim'de yapılır falan gibi bir gelenek olarak düşünüyor olabilirler.
Bir de gururlarına ağır geliyor olabilir. Yani yok orada yapmayacaksınız, burada yapacaksınız falan dendim mi? Ağırlarına gidiyor. Solcuların büyük bölümü çok gururuna düşkündür. Yani enaniyet birçoğunda çok kavidir. <laughs> Gurur için ölümü göze alır yani o şekilde bir şeyler oluyor. Orada biraz gururlarının kırıldığını düşünüyor olabilirler belki. İnşallah. Aslında sevecen anlatmak lazım. Yasak değil de ya orada halkımız eğlensin, çocuklar eğlensin, bayram havası olsun. Yani şimdi orası öyle kalabalık olursa kimse oraya gidemiyor. Ha, biraz anlayış göstersin, ne dersiniz gibi bir şey olabilirdi. Yani böyle net, direkt açıklamalar biraz <laughs> kanlarına dokunuyor benim gördüğüm. Eskiden böyle öyle ağırlarına gidiyor. Gururlarını kırmayacak şekilde söylenebilir. Yani o şekilde olabilir. Ya benim kanaatim.
Gezi olaylarında kullanılan sloganı tekrarlamış hocam DİSK açıklamasında.
Nedir o?
Her yer Taksim, her yer direniş.
Ya o da hiç hikaye laf yani. Her yer Taksim. Hayır tabii yani böyle bir kuzu kuzu her şeye teslim olan bir Türkiye'de istemeyiz.
Evet inşallah.
Ama direnmede de can yakıcı olmaması lazım ya direnme yani insanlar ölüyor direnmede. Binalar yanıyor, bir dehşet ortamı oluyor. O tarz değil de böyle toplantılar, konferanslar olabilir. Değil mi? O şekilde. Yani televizyon kanallarında etkileyici konuşmalar olabilir. Daha ziyade o şekilde olmasını ben akılcı buluyorum. Topluluklar genellikle çok provoke olmaya çok açık oluyor ya. Mesela çok aklı başında bir insan, sakin bir insan topluluğun içinde bazen çılgına dönebiliyor. Ya bir anda şuuru kapanıyor adeta, saldırganlaşabiliyor, kırıp yıkabiliyor falan. Çok yaygın o, bilinen bir şey. Yani tek tek mesela 5 kişi, 3 kişi hiçbir şey yapmayan bir insan kalabalıkta adeta cinnet geçiriyor bazen. Yani benim düşündüğüm huzurlu dünyada bu tip şeyler yok.
İnşallah hocam.
Yani dehşetten huzur çıkmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Hocam 1 Mayıs için devlet bazı mekanlar göstermişti inşallah. Yenikapı, Maltepe, Kadıköy'de serbestti. Hatta Yenikapı'ya gidişlerde ücretsiz olarak.
Ya çocuklar top oynarlar. Yavrum gidin kendi evinizde oynayın falan derler. <laughs> Gidin kendi mahallenizde oynayın falan derler ya. Ya çocuklar en uygun yerleri bulurlar.
Yolda yürürken bir kedi ordusu gördüm. Bir hayırsever herhalde onlara bir yemek şenliği yapmış. Mahallenin ne kadar kedisi varsa oraya toplanmıştı.
Maşallah.
Ya neyse de yani artık klasik solun klasik eylemleri var. Biz fikir olarak, nasihat olarak ya tavsiye olarak söylüyoruz. Ama sol biraz böyle isyankar ruhludur. Yani onu doyurmazsa rahat etmez. Yani böyle bir uysallık, efendim itaat ruhu pek o kadar <laughs> olmaz solda. Aslında solda bir güvence ya. Mesela Allah vermesin bir faşist iktidar olmuş olsa sol direniyor ona karşı. Halk genellikle o kadar direnmiyor. Yani biraz sessiz kalıyorlar. Ama sol hakikaten çok şiddetli direniyor. Yani bütün gücüyle direniyor. Aslında ne faşizmi getirmek doğru ne de komünizmi getirmek doğru ya. İkisi de çok tehlikeli ve acımasız olabiliyorlar.
İnşallah hocam.
Yani bazıları daha sakin, mesela Fransız Komünist Partisi, İtalyan Komünist Partisi falan daha sakin, daha aklı başında çizgileri var ama anarşist komünizmi benimseyenler çok acımasız oluyorlar, çok tehlikeli oluyorlar. Neonaziler.
Evet.
Bir de her yerde güçleniyorlar Avrupa'da neonaziler. Bayağı tehlikeli.